Arkadaşlar merhaba, ben Cengiz Hoca. Cengiz Hoca ile neredesiniz? Tabii ki hop ayarlı edebiyattasınız. Hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan, ben Cengiz Hoca. Yine bomba gibi bir denemeyle sizlerleyim. Biliyorsunuz ki bizim işimiz A Y T edebiyatı denemelerle ayarlamak. Yine bomba gibi bir denemeyle bugün sizlerleyim. Denemelerimize yavaştan başladık. Artık biraz biraz yavaş yavaş hızlanacağız ve ikinci denememiz geldi. Hocam yine hep beraber sorulara ayar vermeye, soruları ayarlamaya devam edeceğiz. Abone olduk. Ayarlı Edebiyat'ta takip ettik. Sorularımızı soruyoruz çünkü. Hocam lafı fazla uzatma. Hadi ilk sorumuzla o muhteşem denemene başla. Birinci soru en sevdiğiniz soru. Tabii ki ne hocam? Söz sanatları. Evet, söz sanatlarından hangileri vardır? Bak, unutma, söz sanatlarını bilmiyorsan eksik gidiyorsun. Dikkat et. Gördün mü bağda salınan afeti? Ey gönül, gönüle sesleniyor. Ey gönül, bağda salınan afeti, afet güzel. Gördün mü diyor. Servi hıraman derler ona, ana, eski Türkçe olduğu için ana ona, ad usan ile. Tamam hocam. Şimdi ben E'den nereye gittim hocam? Tabii ki seslenmeye hemen gittim. Bana hangileri vardır diye sormuş. Bir kere seçeneklerimde neyi aldım hocam hemen? ikiyi alacağım için diğerlerini eledim. Hocam devam. İstifham soru sorma, gördün mü? Gördün mü diyor. Ne yapıyor? E, soruyu da sordu hocam. O zaman bir de olacak. bir ile iki beraber olması lazım. Şimdi zaten cevabım ne yaptı? Çıktı. D seçeneğinde bir, iki, dört kaldı. Burada iki, üç, dört kaldı. Hocam niye dört de var? Teşbih de var yani. Servi hıraman derler ona. Ad usan ile. Afet var, servi hıraman var. Afeti servi hıramana, uzun boylu serviye benzettiğim için teşbihi de aldım ve cevabım D seçeneği oldu. Unutma, servi hıramanı istiare olarak da ÖSYM yakın zamanda bize sormuştu. Hocam ayarla bakalım. Mani nazım şeklinin biçim ve içerik özellikleri dikkate alınarak bir mani oluşturmak istense bu dizelerin sıralaması aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi hemen mani tipi kafiyeye ben gidiyorum. Ne geldi? A, A, X, A. Tamam hocam, burayı aldım. Şimdi bana diyor ki bunlarla anlam olarak da birbirine bunları bağla ve A, A, X, A şeklinde bir kafiye örgüsü ortaya çıkar. Dikkat et. Şimdi gördüm, gördüm, gördüm. Bunlar demek ki benim A'larımı oluşturacak. Şurada X'imi oluşturacak. Demek ki bir her türlü üçüncü dizede olacak. Üçüncü dizede bir olmayanları eledikten sonra artık işim bayağı bir kolaylaştı. Şimdi anlama bakacağım. İkinci öncülü bire koysam güzel gördüm, naz gördüm, senin gibi az gördüm, her tarafı dolaştım, bahar gördüm, yaz gördüm. Benim kafama çok yatmadı hocam. Düşük oldu bu.
Geldim. Bahar gördüm, yaz gördüm, güzel gördüm, naz gördüm. Her tarafı dolaştım. Sonra da ne diyor? Senin gibi az gördüm. He, tamam hocam. D seçeneğini aldım. Mani tipi kafiyem geldi. Hocam ayarla. Numaralanmış dörtlüklerle ilgili olarak hangisi söylenemez? Şimdi ben dörtlüklerimde önce hemen neye bakıyorum hocam? Tabii ki içeriye bakacağım, şekillerine bakacağım, kafiye örgülerine bakacağım. Bir kere ben bireyi gördüm. Hemen aklıma ne geldi bireden? Bireyin olduğu yerde varsağı vardı hocam. Bunu kenara aldım. Tamam. E altta da behey var. Behey de yine ünlem. O zaman bunların ikisi de bir varsa. Şimdi kafiye örgüsüne bakıyorum. A, B, C, B şeklinde. Alta geldim yine A, B, C, B şeklinde. Tamam, burayı da aldım. Şimdi devam ediyorum alttan. Her iki dörtlükte de kafiye örgüsü aynıdır. Gördüğünüz gibi biz buna koşma tipi kafiye de diyoruz arkadaşlar. Her iki dörtlükte de rediften yararlanılmıştır. Bakalım. E şimdi bir dem sürelim, bir dem sürelim. Hocam dolmadan ölmeden. Hatta şu öl, dol. Buradan geriye kalanlar burada redif. Aşağıya geldim. Demedim mi demedim mi? Vaktin geçer. Beller keser demedim mi? Burada da yine buralar ne oldu? Redif oldu. Hocam burayı da geçtim. Birinci dörtlükte tam kafiye. Hocam ölle ol kalmıştı. Burada bu L'ler tek ses benzer olduğu için yarım kafiye. Zaten diğer seçeneklerimde kafiye yoktu. Alt dörtlüğe geldim. Demedim mi iki, zaten birinci dörtlükte bana tam demiş. İkinci dörtlükte yarım demiş ama ben sizin için yine kafiyeyi bulacağım. Demedim mi demedim mi? Hocam geçer ve keser. Buradaki bu erleri ne yaptım ben? Tam kafiye olarak alsam o zaman birinci dörtlükte yarım, ikinci dörtlükte tam demem lazımdı. Cevabım C oldu. Her iki dörtlükte hecenin sekizli kalıbı yine varsa olduğunu söylemiştik. Hocam dördüncü soru geldi ve ayarlamaya devam ediyoruz. Bu beyitlerle ilgili hangisi söylenemez? Önce ben bir bakıyorum. Anesi, danesi. A, A, B, B, C, C böyle gidiyor. Demek ki bu bir mesnevi nazım biçimi denilebilir mi hocam? Denilebilir. Şimdi her beyit kendi içinde kafiyelidir. Tamam. Mevlid örneği olarak gösterilmiştir. Amine Hatun Muhammed annesi. Tamam. Peygamber Efendimiz'den bahsetti zaten. Mevlid'de dedim. Teşbih sanatı var. Yarım tam zengin kafiye. İki beyitte de rediften yararlanılmış. Şimdi bakalım. Amine Hatun Muhammed annesi ol sedeften doğdu ol dürdanesi. Şimdi dürdanesi annesi. Onun annesi annesi olsa, onun dürdanesi olsa. Şimdi bu si'leri ben burada redif olarak kabul ettiğimde Ane, ane. Buralar ne olur arkadaşlar? Birer zengin uyak ya da ben buna tunç uyak da diyebilirim. Geldim aşağıya beşer neler? Bunlarda redif yok. O zaman buradaki ben bu erleri ne yapayım? Tam kafiye olarak alayım hocam. Geldim aşağıya yine anesi pervanesi yukarıdakine benziyor zaten birinci beyte. Yine aşağıya geldim. Nagihan cihan. Burada da bu hanları ben ne olarak alacağım hocam yine? Zengin kafiye olarak aldım. Saf saf tavaf. Burada da iki ses benzer olduğu için yine burayı da tam kafiye alayım hocam. Şimdi bana ne demişti? Yarım, tam, zengin. Hocam tamları zenginleri buldum da ben yarımı bulamadım. O zaman bu benim ne oldu? Yanlış seçeğim oldu. Her iki beyti de rediften onları zaten bulduk. Teşbih sanatı nerede var hocam? Bir okuyalım hızlıca. Ol gece kim doğdu ol hayrül beşer, anesi anda neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur kim güneş pervanesi. Bak burada onu güneşe benzetmiş. Berk urup çıktı evimden nagihan, göklere dek nur do ile doldu cihan. İndiler gökten melekler saf saf diye devam ediyor arkadaşlar. Bizim mevlidimiz. Hatırlarsanız camilerde hocalarımız bunu okuyor. Kabe gibi kıldılar evim tavaf diye devam ediyor. Tamam hocam, zaten cevabım C seçeneği oldu. Hocam neredeydik? Tabii ki ayarlı edebiyattaydık. Devam. beş. Bu dizelerle ilgili olarak hangisi söylenemez? Ağlarım çağlar gibi, derdim var dağlar gibi, ciğerden yaralıyım, gülerim sağlar gibi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hocam bu bir yedili hece ölçüsü. A, A, X, A diye gitti mi? O zaman bunun nazım biçimi ne oldu? Mani oldu, uyuma. Yedili bir şey varsa manidir. A, A, X, A da var. Daha ne bekliyorsun? Mani yapıştır, devam et. Şimdi altta da hocam bak ne yaptı? Onunla aynı ölçüde iki dize daha ekledi. Biz bunların adına ne diyorduk? Yedekli, artık mani adını veriyorduk. Tamam hocam, buraya kadar her şey güzel. Artık maniyi buldum zaten. Kafiye örgüsü A, A, B, A, C, A. Tamam hocam. Zengin kafiyeden yararlanmıştır. Ben bir durdum. Abi her şeyi bilmene gerek yok. Bazen abını çalıştıracaksın. Bak bunu bize vermiş Yaradan. Çalıştır bunu diyor sana, çalıştır. Bir kere mani nerenin ürünü? Halk edebiyatı. Halk edebiyatında zengin kafiyeyi kolay kolay bulabilir misin? Bulamazsın. Bulamayacağın için ben buna zaten direkt yanlıştır diyebilirim. Hocam arayacağım şimdi falan filan. Ara abi. Aha, önüne koydum dörtlü. Ara. Sözcük ve ek düzeyinde redif vardır. Hemen bakıyorum. Çağlar, dağlar. Şimdi lar gibi, lar gibi, lar gibi. Bunlar ne oldu bana? Redif oldu. A, A, A. Bunlar da bana yine bakın burada da var. Tam kafiye oldu. Bu da gitti hocam. Sözcük ve ek düzeyinde redif vardır demiş. E zaten gibileri ben ne aldım? Sözcük. Diğerleri de ek. Teşbih sanatına vurulmuş, başvurulmuştur. Bak, burası dolu gibi zaten, görmüyor musun? Ortalık gibi dolu.
Daha ne duruyorsun? Altıncı soru. Bu parçada boş bırakılan yerler sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Halk edebiyatı, halkın edebi zevkini karşılamak için sözlü olarak ortaya konan, kendine özgü bir dili ve üslubu bulunan edebiyat kolu şeklinde tanımlanabilir. Başlangıcı İslamiyet öncesine kadar uzanır. Bugünkü halk edebiyatı ürünleriyle benzerlik gösteren birçok parça vardır. Nerede? Şunlardan birinde. Hocam biz koşuk, başka sagu, sav, destan, bunların ilk örneklerine nerede rastlıyorduk? Tabii ki Divan-ı Lügati Türk'te rastlıyorduk. Bunu burada aldım. Divan-ı Lügati Türk, Kutadgu Bilig, Dede Korkut, bunlar gitsin. İslamiyet'in kabulünden sonra İran ve Arap edebiyatı etkisinde gelişen nokta nokta. İran ve Arap edebiyatı etkisinde gelişen edebiyat dönemine ben ne diyebilirim? Tabii ki hocam divan edebiyatı diyebilirim. Servet Fünun ta sonralardan cevabım ne oldu? Tabii ki C seçeneği oldu. yedi geldi. Bu dizelerle ilgili hangisi söylenemez? Bakıyorum hocam. Yarım kafiye redif, on birli tema doğal, düz kafiye semai. Şimdi hocam bir kere bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bunlar on birli hece ölçüsü. Şimdi aşağıya gel. Zaten bunu geçtin. Temanın doğa olmadığını herhalde orada bizi izleyenlerden görmeyen yoktur. Düz kafiyeyi falan bunları geçtim hocam. Semai ile koşmanın arasındaki en önemli fark neydi? Semai'nin sekizli hece ölçüsüyle yazılıyor olması. Bu bir kere on bir. on bir ise semai olma ihtimali yok. Yapıştır. Ne olabilir hocam? Koşma olur. Varsa olur mu? Olmaz. Koşma olur. Belki destan da olabilir dersin ama zaten konusu doğa falan, destan geçti. sekiz. Bu beyitte altı çizili sözle yapılan edebi sanat aşağıdakilerden hangisidir? Ab-ı hayat olmayacak kısmet ey gönül, yüz yıl gerekse Hızır ile seyri İskender et. Yani hocam Hızır, İskender bana ne yaptı? Hatırlattı, hatırlattı. O zaman şu sondaki H'den ben nereye gidiyordum? H hatırlatma. Yani telmih sanatına gidiyordum. Uzatma hocam. dokuz. Divan edebiyatındaki türlere ilişkin aşağıda verilen bilgilerden hangisi ayraç içindeki kavram ile uyuşmamaktadır? Kelime olarak benzetilerek yapılan davranış söz anlamına gelir. Edebiyat terimi olarak bir şairin manzum bir eserine, daha ziyade gazeline başka bir şair tarafından aynı vezin ve kafiyede yazılan şiir. Nazire. Hocam sorulmuş. Bunu bilmiyorsan hemen öğren. Şimdi surname hocam düğün, şenlik tamam bunlardı zaten. Bunu da geçtim. Şehrengiz şehir değil mi burada bak şehir. Ne anlatılırdı Şehrengiz'de? Bir şehrin güzellikleri ve güzellerini anlatırdım. Hocam bu da gitti. Tevhid neydi hocam? Vahid yani varlığın birliği anlatılırdı. Bakalım. Allah'a yalvarmak, yakarmak, niyaz ve dua etmek gayesiyle kaside, gazel, mesnevi, murabba, muhammes gibi hemen hemen bütün nazım şekilleriyle yazılan, konusu Allah'a yakarış olan bir türdür. Tevhid. Yuhu.
Hayırdır? Neredesin? Tevhid değil bu, tevhid değil. Ne bu hocam? Koydum soru işaretini. Yaz bakalım yoruma, biliyor musun? Baş harfi nerede saklı? Bakalım Cengiz'de yok. O zaman devam. Hazreti Muhammed'in fiziksel ve kişisel özellikleri örnek davranışı konu alınan eserlerdir. Tamam hocam. Hilye cevabım D seçeneği oldu. Hocam onuncu soru geldi. Bu parçada boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ben bu tip sorularda şuralara çok fazla odaklanmam. Zaten buralardan bunu çıkaramazsın kardeşim. Çıkaramazsın. Hocam ben çıkarıyorum, ben yaparım, ben asarım, ben keserim. Tabii yaparsın. Niye yapamayacaksın? Ama değerli arkadaşım bunu burada kendini zorlama. Kendini zorlama, zamanını boş harcama. Eser vermiş bana adam. Budalaname, Sarayname, Dilgüşa, Vücutname. Halk edebiyatında bu nameleri gördün mü? Yapıştır, Kaygusuz Abdal. Pir Sultan Abdal'la ilgili on altıncı yüzyılda olduğunu bilelim. Eşrefoğlu Rumi, Sinan Paşa zaten geç bunu. Hacı Bektaş'la ilgili de makalatı bildin mi? Koy kafanı yastığına, uyumaya devam. on bir. Bu parçada hakkında verilen romanın yazarının eserleri aşağıdakilerden hangisinde var? Şimdi ben bu aşağıya böyle geldiğimde Gönül Hanım kimindi? Müftüoğlu. Hayal içinde Nadide Hüseyin Cahit Yalçın. Mavi ve Siyah Halit Ziya. Gulyabani Hüseyin Rahmi Gürpınar. Eylül'de bizim ilk psikolojik romanımızdı Mehmet Rauf. Şimdi Şatırzade Şöhret dedi. Zaten beni nereye getirdi hocam? Şatırzade Şöhret'le beraber Şık romanına beni götürdü. Tamam hocam, kimin eseri bu? Tabii ki Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın eseri. Hüseyin Rahmi Gürpınar'la ilgili neyi bil? Naturalizm akımının çok önemli bir temsilcisi olduğunu da bil. Hocam zaten az önce bunları söyledik. Gulyabani cevabım oldu. Geçtim on iki. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Ali Bey yirmi bir yirmi iki yaşlarında iyi öğrenim ve eğitim görmüş toy bir mirasyedidir. İsimleri unutma. Bir gün Çamlıca'da, zaten o dönemin en önemli yerlerinden birisi Çamlıca. Bir de kim var hocam? Mahpeyker. Ali Bey gidiyor Çamlıca'ya. Mahpeyker'i böyle at arabasını faytonda falan böyle süzülürken görüyor. Vay Mahpeyker, ben sana aşık oldum falan filan. Ama Mahpeyker en sonunda ne yapıyor? Onu bırakıyor. Ondan sonra Ali Bey böyle var ya, dünyası başına yıkılıyor vesaire vesaire. Neredeyiz hocam biz? Tabii ki İntibahtayız. İntibah neydi hocam? Bizim ilk edebi romanımız. Es yazarı kim? Tabii ki Namık Kemal. on üç geldi. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangileri getirilmelidir? Divan şiirinde sıkça kullanılan iki zıt insan tipi varmış. Farsça olan nokta nokta kelimesi edebiyatımıza kalender, hoşgörü sahibi, derde ve sevinci bir tutan, gönülden anlayan, arif kişi, şeriata uymayan gibi anlamlara geliyor. Hocam maşuk alakası yok. Ağyarı zaten geç. Burada bana Rind'le Zahid'i karşılaştırmasını veriyor. Şimdi bu bahsettiği kişi tabii ki Rind.
Bunu da buradan eledim. Devam ediyor. Arapça bir kelime olan nokta nokta ise zühd. Bak Z H D ve takva sahibi, çok sofu, kaba sofu falan filan böyle anlamlara geliyor diyor. Zaten bak yine zahidin içinde Z H D var. O zaman bana rintle zahidi verdi. Cevabım C seçeneği oldu. Hocam on dördüncü soru geldi. Yukarıdaki eser adları ile özellikleri eşleştirildiğinde hangi iki eser dışta kalır? Güzel bir soru. Şimdi bu yapıtta on dört bin beş yüz kitabın konusu hakkında bilgi verilmiş. Bak bak ne diyor bana? Bibliografik bir eser. Bu beni nereye götürdü? Keşf-i Zünun'a götürdü. Keşf-i Zünun kimin eseri? Kimin? Evliya Çelebi mi? Hayırdır? Evliya Çelebi'si. Katip Çelebi. Katip Çelebi. Keşf-i Zünun. Fuzuli'nin en önemli eserlerinden biridir. Maaşını alamaması üzerine yazdığı bir eserdir. Maaşını alamamasından ne yapıyor? Şikayet ediyor Fuzuli. Türü neydi hocam bunun? Mektuptu, unutma çok önemli. Yergi tarzında yazılmış bir mesnevi. Hiciv edebiyatının en güzel örneklerinden biri. Hocam Hayrabat neydi? Nabi'nin eseri. Hüsnü Aşk Şeyh Galip. Harname Şeyhi. Şeyhi Harname'de ne yapıyordu? Eşeği konuşturuyordu. Hicvediyordu. Ne hicvediyordu? Bir gün şeyhi eşeğine binmiş. Padişahın ona verdiği tımarı almak için köyü yol tutmuş. Köyde gide yola giderken hmm, eşkıyalar dur Şeyhi Bey. Senin üstünü arayacağız. Üst araması var falan filan. Şeyhin üstünü başını arıyorlar. Üstündeki parayı, pulu, eşeği, meşeği alıyorlar. Şeyhi köye topukluyorlar. Şeyhi de bir köye gidiyor. Biz buraya yer almaya geldik ama üst baş gitti, cepteki para gitti. Bunun üzerine işte bu hiciv konulu mesneviyi yazıyor, unutma. O zaman hocam hangileri dışta kaldı? üç ila beş dışta kaldı. Cevabım D seçeneği oldu. on beş. Çok güzel ve uzun soru. Aşağıdakilerden hangisi bu tartışmada geçebilecek bir diyalogtan alınmıştır? Şimdi Halit Ziya ile Ahmet Mithat Efendi'nin edebiyat anlayışlarına dair yapılan bir çalışmada bir öğrenci var. İki sanatçı arasında kurgusal bir karşılaşma yapacaklar. Tamam hocam. Diyor ki bu hangisinden bu parça alınmış olabilir? Tamam, yani Halit Ziya ile bana Ahmet Mithat'ın görüşlerini soruyor. Hocam şuradan bir başlayayım. Halit Ziya demiş ki sanata olan yaklaşımımız bu dönemde Batı, Batı ölçütlerine uygun eserler ortaya koymamızı kolaylaştırdı. Çünkü Batı halkın sorunlarını önemser ve edebiyattaki estetiğini de bunun üzerine inşa eder. Bizler de bu anlayışı önemsedik ve eserlerimize yansıttık. Batı. Tamam.
Ahmet Mithat, bizim dönem sanatçılarının hata yaptığını kabul ediyorum. Benim de son romanlarımda sanatsal yaklaşımımın farklılaştığını sizler de fark ediyorsunuzdur. Artık sanatsal anlatımı yoğunlaştırılıp konularımı bireyselleştirdim falan filan hayatımın son dönemlerinde külliyen yalan. Geldim D'ye. Halit Ziya, sizin topluma karşı gösterdiğiniz tavrı yadsıyorum. Toplum sanatçıların desteği olmadan nasıl ayakta kalabilir? Toplum falan filan hayırdır derler adama bir. Ahmet Mithat sanat ne siyaset ne de toplumsal meseleler uğruna harcanabilir. Ya Ahmet Mithat bize hep romanlarında ne yapıyordu? Zaten sanat toplum için savunuyordu. Bu hocam geçtim bunu. C seçeneği Halit Ziya sanatın amacı halkın içinde bulunduğu durumu dile getirmek. Yok ya. Bırak arkadaş ya. Geldim B'ye. Halit Ziya sanatın yüceltilmesinden yanayım. Gelenekselleşmiş ifadeyle sanat için sanat görüşündeyim. Tamam. Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, tamam, bunlar da Halit Ziya'nın romanlarıydı. Bu anlayışla yazılmış. Sizler sanatı toplum için harcayan bir dönem olarak Türk edebiyatındaki yerinizi aldınız. Tamam. Ahmet Mithat da ona diyor ki bizler en doğrusunu yaparak sanatı toplumun hizmetine sunmak istedik. Sanat toplum içindi. Tanzimat'ta Ahmet Mithat, Servet-i Fünun'da Halit Ziya Uşaklıgil. Eksik yönlerimiz tabii ki olmuştur. Örneğin dilde istediğimiz kadar sadeleşemedik. Fakat sizin gibi toplumun, milletin sorunlarını da görmezden gelmedik. Hocam daha fazla uzatma. Cevabım net bir şekilde B seçeneği oldu. Gelsin on altıncı soru. Hocam eşleştir diyor. İkinci Meşrutiyet bin dokuz yüz sekiz sonrası parti çekişmeleri ekseninde dönen bir roman. İkinci Meşrutiyet bana dedi, beni nereye götürdü? Yaban Kurtuluş Savaşı falan filan, burada zaten alakası yok. Kiralık Konak'ta nesil çatışması vardı. Sodom ve Gomorre, İstanbul'u Sodom ve Gomorre ona benzetiyordu. Bunlar gitti. Hocam ikinci Meşrutiyet sonrası parti çekişmeleri işleyen roman Hüküm Gecesi. Tamam, unutma, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Ömer Behiç evine ve çocuklarına bağlı bir doktordur. Zamanın kibar geçinen ailelerinden birinin küçük kızı Nehir doktoru kendisine bağlar falan gidiyor. Ömer Behiç'i gördün. Zaten hemen nereye gideceksin? Kırık Hayatlara gideceksin. bin dokuz yüz on dokuz Mayıs'ında Halley adlı gök cisminin dünyaya çarparak hayatı alt üst edeceği haberi İstanbul'da panik yaratmıştır. İrfan Galip falan dedi. Zaten bak Halley yıldız gök cismi. Burada da bir yıldız var. Uyanık ol. Eserde Muhtar Sefer'in oyunu yüzünden o yaz Çukurova'da hiçbir para kazanamamış köylerin kışı yoksulluk içinde geçirmeleri, kasabadaki bakkal Adile borçlarını ödeyemedikleri için haciz korkusuyla bekleşmeleri falan filan anlatılıyor. Çukurova, Yaşar Kemal, Yerdemir, Gökbakır. Cevabım ne oldu? A seçeneği oldu. Hocam tamam, burada da kırık hayatlar vardı, bunu zaten eledik. Gelsin on yedinci soru. Hocam özellikleri verilen edebi tür aşağıdakilerden hangisidir? üç mısralık bentlerden oluşur. Bent sayısının sınırı yoktur. Tek dize ile bitirilir. Dikkat et bak, bent sayısının sınırı yok. Tek dize ile bitiyor. Yani üç, üç, üç falan gidiyor.
Tamam. İlk kez Tevfik Fikret kullanmıştır. İlahi Komedya falan bunu zaten çok zor bilirsin. Şurada da bana kafiye örgüsünü vermiş. İlk kez Tevfik Fikret kullanmıştır diyerek beni A seçeneğine yani Terza Rima'ya götürdü. Gönder hocam gelsin on sekiz. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? İlk kitabı Havaya Çizilen Dünya çok önemli bir eser, kesinlikle bil. Yayımlanmasından önce bin dokuz yüz otuz dört yılını taşıyan Varlık dergilerinde dört şiiri çıkmış, tamam. Sandallar, bunlar hocam önemli değil, bunları bilmezsen de olur ama Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah kesinlikle bileceksin. Hece ölçüsünü kullanma tekniği yönünden Faruk Nafiz'in açık etkisi görünmekte. Bu şaire özgü sözcükler büyük ağırlık taşımaktadır. Bana kimden bahsediyor? Fazıl Hüsnü Dağlarca'dan bahsediyor. Fazıl Hüsnü Dağlarca destan şairidir. Bunu da lütfen unutma. Hocam on dokuz. Balo, Neriman, Neriman yaslan gel, Neriman sallan gel. Alıntılanmış olabilir. Hocam Neriman'ı gördüm. Ben böyle yavaşça nereye gidiyorum? Fatih Harbiye'ye gidiyorum. Uzatma hocam. Niye? Bunu zaten özellikle genç arkadaşlarımız televizyonda yıllarca ne yaptı yine izledi. yirmi geldi. Numaralı cümlelerde verilen özellikler aşağıdaki sanatçılardan hangisine aittir? Devlet tiyatrolarında oyunu sahnelenen en genç tiyatrocu. Özellikle Kurtuluş Savaşı'nın anlattığı romanları ile geniş kitlelerce tanındı. Pembe Evin Kaderi ve Kaneviçe, bunlar yine daha önce sorulmuştur. Yıldızladım bunları. Bunlar eserleri unutma. Bir Şehnaz oyun, bunu geç hocam. Fehim Paşa Konağı'nı yine bilelim. Yine bu şekilde de oyunları var. Hocam kime götürüyor bunlar beni? Tabii ki Turgut Özakman olaması gerekiyor. yirmi bir. Yine uzun bir soru. Hocam yoracağın bizi ama bunu da ne yapacağız? Çözeceğiz. Bu diyalogtan hareketle sanatçıyla ilgili hangisi söylenemez? Şimdi editör, hangi yazarları okumayı tercih edersiniz? Sanatçı bir tereddütün romanı. Hocam bir tereddütün romanı kimin? Tabii ki Peyami Safa'nın eseri. Tamam. Sonra da diyor ki tutunamayanların yazarının da kitaplarını listeme aldım. Tutunamayanlar kimindi? Oğuz Atay. Bunlar çok önemli romanlar. Lütfen hemen yazın. Tamam. Sonra da diyor ki şimdilik sadece tiyatrolarını okudum Oğuz Atay'ın. Editör, öğretici metinlere yaklaşımınız nasıl? Örneğin Gezi Yazısı okur musunuz? Şimdiye kadar okuduklarım arasında Anadolu Notları, Frankfurt Seyahatnamesi, Avrupa Mektupları, Avrupa'da bir cevher. Ne yaptın abi? Falih Rıfkı Atay'ın gezi türündeki kitaplarını da okumayı planlıyor. Bak bunları henüz okumamış Falih Rıfkı Atay'ı. Yazın hayatınızda hangi yazarlardan etkilendiniz? Sinekli Bakkal yani Halide Edip Adıvar'dan bahsetti bana. Sonra da Aliye'ye falan bayılıyorum dedi. Tamam, geldim aşağıya. Sanatçı dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Biz İnsanlar, Mahşer romanlarını okumuştur. Hocam ne dedi yukarıda bak, tüm kitaplarını okudum Peyami Safa'nın.
Bunlar da yine Peyami Safa'nın eserleri olduğu için bu seçeneği eledim. B'de Reşat Nuri Güntekin, Ahmet Haşim, Cenab Şahabettin, Ahmet Mithat Efendi'nin gezi yazısı türündeki eserlerini okumuş. Zaten burada aynı şekilde bunları ne yaptı? Sıraladı. Bu da gitti. Bizim Akdeniz, Times kıyıları, deniz aşırı falan filan. Bunlar hocam kimin? Deniz aşırı, bizim Akdeniz. Falih Rıfkı Atay'ın eserleri. Diyor ki okumayı planlamaktadır. Tamam, ne dedi? Falih Rıfkı Atay'ın gezi türündeki kitaplarını da okumayı planlıyorum dedi. Şimdi burada bak güzel eserler var. Yolcu Defteri, Hint, Deniz Aşırı, Times, Bizim Akdeniz. Uyanık oldu. Burada bana var ya acayip bir incelik yapmış olabilir. Ben bunu bir bekleteceğim. Halide Edip Adıvar'a hayran olduğunu belirtmiş. Sinekli Bakkal'ın yazarına hayranım dedi. Vurun Kahpeyi adlı romanın baş kahramanı o da Aliye'ydi. Hocam cevabım C oldu. Niye biliyor musun? Bak Bizim Akdeniz, Times, Deniz Aşırı, Yolcu Defteri, Hint. Bunlar Falih Rıfkı Atay'ın eserleri. Evet ama Abbas Yolcu Attila İlhan'ın arkadaşlar gezi yazısı türündeki eseri. O yüzden cevabım C seçeneği, gerçekten güzel bir soru. yirmi iki. Bu şiirin biçim, içerik ve anlatım özellikleri dikkate alındığında aşağıdaki şairlerin hangisine ait olduğu söylenebilir? Yaşamak ne güzel şey, Tarantı Babu. Yaşamak ne güzel şey. Anlayarak bir usta gibi falan yaşamak. Hocam zaten şiire baktığında böyle merdiven gibi gidiyor. Yani bir ölçü, düzen, hiçbir şey yok. Bu ne hocam? Bir serbest nazım olduğunu ben buradan bunu anladım. Şimdi geliyorum aşağıya. Serbest nazmın kurucusu Türk Edebiyatı'nda kimdi hocam? Tabii ki Nazım Hikmet'ti. Hiç uzatmaya gerek yok. Hocam C seçeneği oldu. yirmi üç. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Memleketçi şiirin poetikası olarak değerlendiren sanat şiiri bin dokuz yüz yirmi altı yılında Hayat Dergisi'nin beşinci sayısında yayımlandı. Hocam bu sanat dergisi var ya, daha önce yine soruldu sanat şiiri. O yüzden bunu bil. Devam edeyim hocam. Belki buradan çıkaramayacağım. Devam edeyim, tamam. Sonra diyor ki bak, sanat anlayışının gerekliliğinden sen anlayan gözler süzersin uzun uzun. Yabancı bir şehirde bir kadın heykelini falan böyle gidiyor. Benim için son düze önemli bak. Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz zaten aklımızda kalan kısımda bu şiirde burası. Esasında sanata kaynak olarak gösterilen Anadolu'ya özne de yabancıdır. Onu dışarıdan bir problem olarak kuşatmak ister falan filan. Hocam sanat, bu şiir nereye gitti? Tabii ki Faruk Nafiz Çamlıbel'le beraber beş hececilere gitti. Hocam bitirelim mi, yorulduk. Bu parçada söz edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Edebi akımlarda anahtar kelimeler üzerinden gidiyoruz arkadaşlar. Özellikle şiirde etkili olan akımın asıl amacı okuyucuda duyuş zenginliği oluşturmakta. Bu akıma göre şiir tek bir anlam ifade edemez. Her okuyucu okuduğu şiirden değişik izlenimler almalı. Varlığın esrarlı manasının ifadesi olan Şiir basit, açık eşyayı ve kavramları açıkça belirtilen bir dili asla kullanmaz. Şiir dilinin gayesi belirlemek, açıklamak. Tamam. Hayal meyal görülen tasvir olunmaz, anlatılmayan tercüme edilmez. Açık seçik olarak söylenemeyen ancak telkin edilebilir. Burada beni nereye götürdü? Kapalılığa götürdü. Akımın en büyük keşiflerinden biri de telkin etmek. Tamam. En sonunda da bana müzikaliteyi, musikiyi verdi. Bütün bunlar beni nereye götürdü yine? Sembolizm Ahmet Haşim'e beni götürdü. Hocam yine bomba denemeydi. Neredeydik? Ayarlı edebiyattaydık. Arkadaşlar çalışmaya devam. Daha iyi olacağız. Daha iyi denemelerle sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Lütfen etrafa haber salmayı unutmayalım. Cengiz Hoca YouTube'da.